Müslümanlara yapılan saldırılar dünya genelinde yaygınlaşıyor. Şimdi de sıra Sri Lanka'da. Sri Lanka, Hint Okyanusunda bir ada. Kısa bir süre önce Budistlerin Müslümanlara saldırmasıyla dünya gündemine girdi. yirmi milyon nüfusa sahip Sri Lanka'nın yüzde yetmişi Budist. Müslümanlarsa ülkenin en büyük azınlığı ve nüfusun yüzde onunu oluşturuyor. Ülkedeki diğer azınlıklarsa Hindu ve Hristiyan. Sri Lanka'da milliyetçi Budist grup Bodu Bala Sena ülkenin güneyindeki Aluthgama kentinde miting düzenledi. Bu mitinglerin hemen ardından Aluthgama ve Dharga'da patlak veren şiddet olaylarında dört Müslüman katledildi, yüzlerce kişi yaralandı. Müslümanlara ait onlarca ev ve iş yeri yakıldı ve yıkıldı. Olaylar Sri Lanka'nın güneybatısında başladı. Bazı Budist rahipler Jaffna bölgesinde Navanthurai köyünün camisine ve Jaffna Üniversitesi'nin mescidine saldırdı. Başkent Colombo'nun yirmi beş kilometre güneyinde Panadura'da da Müslümanlara ait No Limit isimli mağaza zincirinin bir şubesi atılan molotof kokteylleriyle yakıldı. Ne ilginçtir ki bölgeye intikal eden iki itfaiye aracında yangını söndürecek su yoktu ve gerekli suyu çevrelerinde de bulamamışlardı. Bu olay Sri Lanka medyasında son günlerde artmaya başlayan saldırılarda polisin ihmalinin etkisi olduğuna dair haberlerle birleştirilince Müslümanların organize bir saldırıya maruz kaldığını gösteriyor. Sri Lanka'da Budistlerle Müslümanlar arasındaki gerilim birkaç yıl öncesine dayanıyor. Ülkede otuz yıl süren çatışmaların ardından Budistler iki bin dokuz yılında etnik azınlık olan Tamilleri yenilgiye uğratmayı başardı. Ne var ki yerel dilde Budist iktidarı kuvveti anlamına gelen aşırı sağcı Bodu Bala Sena, iç savaşta devletten yana tavır almış olmalarına karşın Müslümanları hedef almaya başladı. Oysa Sri Lanka'daki Müslümanlar nüfusun az bir kısmını oluşturuyor ve hem ekonomik hem de siyasi olarak da zayıflar. Üstelik barışçıl bir tavra da sahipler. Kısacası Budistler üzerinde baskı olarak algılanabilecek bir özellikleri yok. Şinalese Budist çoğunluktan gelen bu grup, ülkedeki yalnız Müslümanlara değil, Tamillere ve Hristiyanlara karşı geliştirdikleri nefret söylemleriyle tanınıyor. Saldırıları kışkırtan rahip Ashin Wirathu kendisini Budist Bin Laden olarak tanımlıyor. Aslında ortada ilginç bir durum var. Çünkü Budizm yeryüzündeki şiddetten en çok kaçınan dinler arasında. Budist rahiplere öğretilen ahlaki değerlerin en önemlilerinden biri öldürmeme ilkesi. O zaman neden Budist rahipler halkı Müslümanlara karşı kışkırtan konuşmalar yapıyor ve hatta onlarca kişinin öldürüldüğü olaylara şahsen katılıyor? Aynı soru Burma'da Müslümanlara zulmeden Budistler için de geçerli.
Ülkedeki en radikal rahiplerden biri olarak bilinen otuz yedi yaşındaki Galagoda Atte Gnanasara'nın bir konuşması YouTube isimli internet sitesinde yer alıyor. Çatışmaların hemen öncesinde yapılan ve Budistleri Müslümanlara karşı kışkırtan bu konuşma aslında saldırıların nedenini açıklıyor. Gnanasara konuşmasında burası Budist bir ülke. Neden çok kültürlü bir toplum olarak adlandırmaya çalışıyorlar? Herkes Budist kültürü şemsiyesi altında yaşayamaz diyor. Müslümanların helal gıda hassasiyetiyle de dalga geçen radikal rahip, Müslümanlara ait iş yerlerine saldırı düzenlenmesini istiyor. Gnanasara, Budistlerden saldırıları sürdürmelerini isteyerek bu çatışmaların Müslümanların sonu olacağını da iddia ediyor. Gerek Burma, gerekse Sri Lanka'daki Budistler, zamanında sömürgecilerin kendilerine karşı uyguladıkları baskı ve dışlama yöntemini şimdi Müslümanlara karşı kullanıyorlar. Müslümanların burada maruz kaldığı saldırılar dini fanatizmden ziyade ideolojik kışkırtmaların bir sonucu. Saldırıları organize edenler de ırkçılığa dayalı saldırgan milliyetçilik anlayışına sahip. Bu milliyetçilik anlayışı, insanın kendi milletini sevmesi ve onun için çalışması olarak özetlenebilecek ılımlı milliyetçilik anlayışından çok farklı. Saldırgan milliyetçilik, kendi milletinin tüm diğer milletlere tahakküm etmesini, onları ezmesini, köleleştirmesini hedefliyor. Faşist olarak nitelendirilebilecek saldırgan milliyetçiler, milliyetçilik kavramını savaş, işgal, katliam gibi siyasi emellere ve kan dökme hedefine alet etmekten çekinmiyorlar. Bugün dünyadaki farklı yöntem ve kılıklarla insanların karşısına çıkan faşist akımların tanınması, bunların gerçek kökeninin ve amaçlarının ortaya çıkartılması, faşizm tehlikesine karşı alınmış önemli bir önlem olacaktır. Bu sayede kimi zaman dindar görünümüne bürünen faşizmin bu maskesinin indirilmesi, faşizmin gerçekte tamamen hak dine karşı bir sistem olduğunun ortaya çıkarılmasını da sağlamış olacaktır. Vicdan ve akıl sahibi her insan, yeryüzünde bozgunculuk çıkaran, barışı ve huzuru bozmaya yeltenen her türlü güç ve ideolojiyle ilmi ve fikri bir mücadele içinde olmalıdır. Çünkü barış ve güvenlik Allah'ın insanlara bir emridir. Allah Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış ve güvenliğe, İslam'a girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o size apaçık bir düşmandır.